Denklemlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç x kareyi ve artı üçü öyle iki sayının çarpımı olarak yazmam gerekiyor ki bu sayıların çapraz çarpımlarının toplamı ortadaki ifadeyi versin. üç x kare neyle neyin çarpımıdır? üç x ile x'in. Artı üç neyle neyin çarpımıdır? Aslında artı üç, artı üç ile artı birin ya da eksi üç ile eksi birin çarpımıdır. Ama ortadaki ifade eksi olduğu için biz eksi olanları kullanıyoruz. Şurasını eksi üç, şurasını da eksi bir yaparsam çapraz çarpımları gördüğünüz gibi eksi dokuz x buradan gelir. Eksi x de buradan gelir. Toplamları eksi on x olur ve ortadaki ifademizi verdi mi? Verdi. O zaman bizim çarpanlarımızdan bir tanesi üç x eksi birdir. Bir diğeri de x eksi üçtür. Bu ifadelerden her birini sıfıra eşitlemem gerekiyor. Buradan x eşittir bir bölü üç olarak bulunur. Buradan da x eşittir üç olarak bulunur. Bunları bir küme içerisinde önce küçüğü olmak üzere yazdığımda çözüm kümemi elde ederim. Gelelim diğer soruya. Aynı şekilde iki x kareyi ve artı beşi öyle iki sayının çarpımı olarak yazmalıyım ki bu ifadelerin çapraz çarpımlarının toplamı eksi on bir x versin. Dikkat ederseniz burası yine eksi. Dolayısıyla ben iki x kareyi iki x ile x'in çarpımı olarak yazıyorum. Artı beşi ise yine eksi beş ile eksi birin çarpımı olarak yazıyorum. Diğer türlü ortadaki ifade eksi on bir x'i biz elde edemeyiz. Bakın şunların çarpımları ne yaptı? Eksi on x yaptı. Şu ifadelerin çarpımı da eksi x yaptı. Bunların toplamı eksi on bir x oldu. Ve bizim ortadaki ifademizi verdi. O zaman bizim çarpanlarımızdan bir tanesi iki x eksi birdir. Öbürü de x eksi beştir. Bu ifadelerden tabi her birini bizim sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Buradan birinci ifadeden x eşittir bir bölü iki geldi. İkinci ifadeden de x eşittir beş geldi. Bunları bir küme içerisine yazdığımda yine çözüm kümemi elde etmiş oluyorum. Geldim üçüncü ifadeye. beş x kare artı üç x eksi iki. Gördüğünüz gibi buradaki, e, burada ortadaki ifade artı üç. Dolayısıyla bunu elde etmek için e, buradaki ifadeyi e, önce yani artıların daha fazla olması gerekiyor ki sonuç artı olsun. beş x kare beş x ile x'in çarpımı olarak yazılır. Şimdi eksi ikiyi de öyle iki sayının çarpımı olarak yazmalıyım ki bu ifadelerin toplamı artı üç x olsun. Arkadaşlar burada burasını artı bir yaparsam dikkat ederseniz beş x buradan geldi. beş x buradan geldi.
Şurasını da eksi iki olarak yazarsam eksi iki x de buradan geldi ve bunların toplamı artı üç x oldu. Yani ortadaki ifadeyi verdi. O zaman çarpanlarından bir tanesi beş x eksi ikidir. Öbürü de x artı birdir. Bu ifadelerden her birini tekrar sıfıra eşitleyeceğim. Birinci ifadeden x eşittir iki bölü beş geldi. İkinci ifadeden x eşittir eksi bir geldi. Bunları yine çözüm kümesi içerisine yazıyorum. Ve işte çözüm kümemi elde ediyorum. Elimde birkaç e, yine çarpanlara ayırma ile alakalı e, değişik örnek var. E, bunları sizinle paylaşayım. Şimdi burada x kare ve eksi sekiz x içerisinde ortak olan ifadeleri bulmam gerekiyor. İsterseniz bunu biraz daha ayrıntılı inceleyelim. Mesela x kare dediğim şey x ile x'in çarpımıdır. Eksi sekiz x dediğimiz şey de sekiz ile x'in çarpımıdır. Arkadaşlar bu iki ifade içerisindeki ortak olan şuradaki x'leri görüyorsunuz. Bunları parantezin dışarısına aldım. İçeride kalan ifadeleri görüyorsunuz değil mi? X ve eksi sekiz. Bunu da parantezin içerisine yazıyorum. Eşittir sıfır. Çarpım durumundaki iki ifade sıfırsa bunlardan her birini sıfıra eşitliyorum. X buradan sıfır geldi. Yani birinci ifadeden, ikinci ifadeden de x eşittir sekiz geldi. Çözüm kümem içerisine bunları yazdığım zaman işte çözüm kümesini elde etmiş oldum. Bakın böyle bir soruda da yine birinci soruya benzer. X küp var, üç x kare var, iki x var. Her birinin içerisinde x çarpanı var görüyorsunuz. Daha ayrıntılı olması açısından biraz daha böyle ayrıntılı inceleyelim. Şimdi x küp dediğimiz x, x, x. üç tane x'in yayına çarpımı. üç x kare dediğimiz şey üç var. iki tane de x var yayına çarpılmış olan. Artı iki x dediğimde iki ile x'in yan yana çarpılmış hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların içerisindeki x'ler ortak. Şu x'ler ortak. Bunları ben parantezin dışarısına alıyorum ki buna ben ortak çarpan parantezine alma diyorum. Birinci ifadeden gördüğünüz gibi iki tane x yan yana çarpımı kaldı. Yani x kare kaldı. İkinci ifadeden üç x kaldı. Üçüncü ifadeden ise sadece iki kaldı. Şimdi gördüğünüz gibi şu ortadaki ifade, yani şu ifade tekrar çarpanlarına ayrılabiliyor. Onu da şöyle ifade edelim. Artı ikiyi hangi iki sayının çarpımı olarak yazarsam bunların toplamı artı üç yapar. Tabii ki artı iki ile artı birdir bu. X kare de x ile x'in çarpımıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar x artı iki çarpı x artı bir olarak çarpanlarına ayrılabilir. O zaman tekrardan yazıyorum. X çarpı X artı iki çarpı x artı bir. O da eşit olacak sıfıra. Çarpım durumundaki ifadeler sıfırsa bunlardan her birini tekrar sıfıra eşitliyorsunuz arkadaşlar. Birinci ifadeden x eşittir sıfır geldi. İkincisinden x eşittir eksi iki geldi. Üçüncüsünden de x eşittir eksi bir geldi. Bunları çözüm kümesi içerisine yazıyorsunuz. Yani en küçükten başlamanız gerekiyor. Önce eksi iki, sonra eksi bir ve sonra da sıfır. İşte bizim çözüm kümemiz bu. Bir diğer soru. Burada da çarpanlar ayırma söz konusu ama burada gruplayarak çarpanlarını ayırıyoruz. Arkadaşlar bakın burada x küp ve iki x kare içerisinde x kareler ortak. Bunları x kare parantezine alıyorum. Yani şuradaki ifadeleri x kare parantezine alıyorum. Birinci ifade üç tane x yan yana çarpılmış durumdaydı. İki tanesini aldım, bir tanesi kaldı. Buradan da x kareyi buraya aldım. Sadece burada eksi iki kaldı. İkinci ifadeyi de arkadaşlar eksi dokuz parantezine alıyorum. Çünkü ikisinde de eksi dokuz ifadesi var. Bakın eksi dokuz aldığım zaman burada sadece ne kaldı? X kaldı. Artı on sekizin içerisinde eksi dokuz vardı. Çünkü şöyle ifade edeyim. on sekiz dediğimiz şey eksi dokuz ile eksi ikinin çarpımıdır. Ve ben eksi dokuzu buraya aldığım zaman burada eksi iki kalır. Sağlamasını yapmak isterseniz eksi dokuz ile x'i çarparsanız eksi dokuz x, eksi dokuz ile eksi ikiyi çarparsanız bakın artı on sekiz elde edildi. Şimdi neden böyle yaptım? Çünkü ikinci durumda bakın bir tane daha ortak ifade geldi. Ben bunları tekrar x eksi iki parantezine alabilirim. Alayım. X eksi iki parantezine aldım. Birinci ifadede gördüğünüz gibi x kare kaldı. İkinci ifadede sadece ne kaldı? Eksi dokuz eşittir sıfır. Bu bir e, iki kare farkı. X kare eksi üçün karesi aslında. Onu da tekrar ayrıntılı bir şekilde yazayım. X kare eksi üçün karesi demektir bu. İki kare farkını nasıl yazacaksınız? X eksi üç çarpı x artı üç diye yazmanız gerekecek. Daha sonra çarpım durumunda olan ifadelerden her birini sıfıra eşitleyeceksiniz. Buradan birinci ifadeden x eşittir iki geldi. İkinci ifadeden x eşittir üç geldi. Üçüncü ifadeden de x eşittir eksi üç geldi. Bunların her birini yine çözüm kümesi içerisine yazıyorsunuz. İşte çözüm kümemiz bu şekilde elde edildi. Diskriminant yöntemi bizim ikinci dereceden denklemleri çözerken kullandığımız ikinci yöntem. Şimdi bundan bahsetmek istiyorum. Diskriminant yönteminde diskriminant dediğimiz bazı kaynaklarda belki delta olarak da geçer.
E, b kare eksi dört A C formülüyle bulunuyor. Peki nedir bu b kare eksi dört A C? Arkadaşlar elimizde eğer ax kare artı bx artı c eşittir sıfır tipinde bir e, ikinci dereceden denklem varsa x karenin önündeki katsayı a'mızdır. X'in önündeki katsayı b'dir ve sabit terim de c'dir. Ve biz b kare yani şu x'in önündeki katsayının karesini alıyoruz. Eksi dört her zaman için sabittir, dörttür. Daha sonra şuradaki x karenin katsayısıyla e, sabit terimi de çarparak diskriminant denen e, buradaki ifadeyi buluyoruz. Daha sonra diskriminantı bulduktan sonra köklerimizden bir tanesi eksi b artı kök diskriminant bölü iki a, öbürü de eksi b eksi kök diskriminant bölü iki a şeklinde bulunuyor. Bunların ikisi, ikisi arasında bir tek fark var. O da şu. Birinci ifadede kök diskriminantın önündeki işaret artıdır. İkinci ifadede kök diskriminantın önündeki işaret eksidir. Onun dışında bütün terimler birbirinin aynısıdır arkadaşlar. Ee, örnek olarak şunu çözelim isterseniz. X kare eksi beş x artı altı eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi. Aslında bu ifade çarpanlara ayrılabilen bir denklem. Ee, çarpanlara ayırarak çözebiliriz. E, hatta artı altı, yani şöyle söyleyeyim, artı altıyı hangi iki sayının çarpımı olarak yazarsam e, bunların toplamı eksi beş yapar. E, tabii ki eksi üç ile eksi iki bunların çarpımı e, artı altı yapar. Toplamları da eksi beş. E, köklerini bulacak olursanız da iki ve üç gelir oradan. Ama biz diskriminantın işe yarayıp yaramadığını, nasıl bulunduğunu göstermek adına e, bu, bunu diskriminant yöntemiyle çözelim. Şimdi diskriminantımız, önce bunu isterseniz A'sını, B'sini, C'sini bulalım. A'sı nedir? X karenin önündeki katsayı burada gizli birdir. bir yazıyorsunuz. E, B'miz X'in önündeki katsayı eksi beştir gördüğünüz gibi. Ve C'miz buradaki sabit terimdir. Yani altıdır. Şimdi diskriminantımızı bulalım. B kare eksi dört A C. Arkadaşlar bunu her defasında yazın. Unutmamanız açısından bu çok önemli. B kare eksi beşin karesi yirmi beş eksi dört çarpı A'mız bir, C'miz altı. yirmi beş eksi dört çarpı bir dört, dört çarpı altı yirmi dört. Yani yirmi beş eksi yirmi dörtten diskriminantımız bir olarak bulundu. Sonra köklerime bakalım. Eksi B diyor. B'miz ne? Eksi beş. O zaman şöyle diyeceğim. x bir eşittir B'nin zıt işaretlisi. Eksi B demek B'nin zıt işaretlisi anlamına geliyor. Yani beş. Artı kök içerisinde diskriminant. Diskriminantımızı ne bulduk? bir. Onu da yazıyorum. Bölü iki çarpı A demişti. A'mız kaç? bir. Devam ediyorum arkadaşlar. beş artı kök bir dışarıya bir olarak çıkar. Bölü iki çarpı bir ikidir. beş bir daha altı yapar. altı bölü iki Birinci kökümüz üç olarak bulundu. Geldim ikinci köküme. Yine eksi b. Şunun aynısı. Tek farkı şuradaki işaret artı birincisinde, ikincisinde eksi olacak. Geri kalan ifadeler birbirinin aynısı. Yazıyorum hemen. Bu sefer beş artı bir değil de bir kök bir dışarı bir olarak çıktı. Bu sefer beş eksi bir bölü iki diyorum. Sadece aradaki farkın işaret farkı olduğunu söyledim. beş eksi bir dört. dört bölü ikiden ikinci köküm de iki olarak geldi. Şimdi bunu çarpanlar ayırma yöntemini yaptıktan sonra köklerin aynı olduğunu teyit edebilirsiniz arkadaşlar. Çözüm kümemiz önce küçük olanı yazalım. iki ve üç olarak bulunur. Diskriminantımızın durumuna göre çözüm kümesi üç farklı hal alıyor. Onu şurada inceleyelim isterseniz. Bakın arkadaşlar, çözüm kümesini e, şuradaki kök içerisindeki diskriminantın durumu belirliyor. Eğer diskriminant sıfırdan büyükse biliyorsunuz ki kök içerisindeki ifadeler, ki bu kökün derecesi eğer burada herhangi bir şey yazılı değilse biz burada iki olduğunu varsayıyoruz. Ee, kökün içerisindeki ifade eğer pozitifse bu dışarıya çıkabilir. E, ya da bir reel sayıdır. Dışarıya çıkabilir derken bu bir reel sayıdır. Ve köklerden bir tanesi eksi beş artı kök diskriminant bölü iki a, öbürü de eksi b eksi kök diskriminant bölü iki a olmak üzere birbirinden farklı iki tane kök bulabiliriz. Tıpkı az önceki örnekte olduğu gibi. Eğer diskriminant sıfırdan büyükse. Eğer diskriminant sıfıra eşitse o zaman düşünün ki şuradan herhangi bir şey gelmeyecek. Burayı kapatın. O zaman köklerimden bir tanesi eksi b bölü iki a olacak. Öbürü de eksi b bölü iki olacak. Yani kökler birbirinden farklı olmayacak. İki tane birbirine eşit buradan kök gelecek. Peki diskriminant sıfırdan küçükse düşünün ki kök içerisinde bir ifade var ama sıfırdan küçük derecesi tabii ki. Mesela diyelim ki eksi beş olsun. Arkadaşlar bu bir reel sayı belirtir mi? Bu bir reel sayı belirtmez. Bu bir reel sayı değildir. Dolayısıyla bu bir reel sayı olmadığı için, yani diskriminant sıfırdan küçük olduğu için bizim köklerimizin içerisinde reel sayımız olmaz ve reel sayı, reel kök yok diyeceğiz buna. Yani bize reel sayılardaki çözüm kümesi sorulduğunda, diskriminant sıfırdan küçük olduğunda biz diyeceğiz ki çözüm kümesi boş kümedir. Şimdi diskriminantın sıfırdan büyük, sıfıra eşit ve sıfırdan küçük olduğu durumlar için sizlere birkaç örnek e, vermek istiyorum. E, burada diskriminant sıfırdan büyük olduğu e, durumlara iki örneğimiz var. Onu yapalım. Hemen hızlıca A'yı, B'yi ve C'yi buluyoruz. A'mız kaç? X önündeki katsayıdır? birdir. B'miz X'in önündeki katsayıdır? Eksi dörttür. Ve sabit terimimiz C'dir. O da birdir. Diskriminantımızı her defasında yazıyorduk. B kare eksi dört A C. Arkadaşlar eksi dördün karesi on altı eksi dördümüz her zaman için sabit. A'mız kaç? bir. C'miz kaç? bir. on altı eksi dört çarpı bir dört. dört çarpı bir dört. on altı eksi dörtten diskriminantımız on iki olarak bulundu. Şimdi gelelim köklere. Köklerden biri eksi b, artı kök diskriminant bölü iki a, öbürü de eksi b eksi kök diskriminant bölü iki a olarak bulunacak. Şimdi bakalım b'miz neydi? Eksi dört. Onun eksilisi artı dört olacak. Artı kök içerisinde on iki bölü, çünkü diskriminantımızı on iki bulduk, iki a. iki çarpı a'mız kaç? bir. Arkadaşlar burada kök on iki isterseniz şurada bir inceleyeyim. Kök on iki dediğimiz şey dört çarpı üçtür. dört dışarıya iki olarak çıkar ve dolayısıyla bu ifade iki kök üç olarak yazılır. Yani ben şu ifadeyi şöyle yazıyorum. dört artı iki kök üç bölü iki. Arkadaşlar bunu da sadeleştirdiğiniz zaman, iki parantezini alıp sadeleştirdiğiniz zaman şöyle bir ifade karşımıza gelecek. iki parantezinde iki artı kök üç bölü iki, ikiler birbirini götürecek ve kökümüz iki artı kök üç olacak. Sizlere bir de bunun kısa yolunu söyleyeyim. Köklerimizden bir tanesini iki artı kök üç olarak buldum. Öbürü sadece diskriminantın önündeki işaret eksi olduğundan dolayı şunun eksilisi olacak. Yani köklerden bir tanesi iki artı kök üç iken öbürü de iki eksi kök üç olarak bulunacak. Böyle bir durumda ikinci kökü hesaplamanıza gerek yok. O yüzden iki eksi kök üç diyorum biri, öbürü de iki artı kök üç diyorum. Hemen başka bir soru çözelim. Aynı şekilde e, A'mızı bulalım. A'mız kaç burada? X'in önündeki katsayı bir yine. B'miz kaç? X, X'in önündeki katsayı eksi altı ve C'miz aynı şekilde sabit terim dört. Hemen yazıyorum. Diskriminant dediğim şey B kare eksi dört A C idi. Yazıyorum. B'mizin karesi eksi altının karesi otuz altı. Arkadaşlar hiçbir negatif sayının karesi eksi yapmaz. Unutmayın. E, buradaki sayı negatif ama karesini aldığımız zaman pozitif yapıyor. Eksi dört çarpı A'mız bir. C'miz dört. otuz altı eksi dört çarpı bir dört. dört çarpı dört on altı. otuz altı eksi on altıdan cevabımız yirmi olur. Yani diskriminantımız yirmi olarak bulundu. Sonra köklerimizi yazıyorum. x bir buradan neydi? Eksi b'ydi. Artı kök içerisinde diskriminant bölü iki a'ydı. Hemen devam ediyorum. Eksi b dediğim b'nin eksilisi. Yani eksi altının zıt işaretlisi nedir? altı. Artı kök içerisinde yirmi bölü iki çarpı a'mız bir. Aynı şekilde yirmiyi, kök yirmiyi ben şöyle yazabilirim. Kök içerisinde dört çarpı beş olarak yazabilirim. Buradaki dört dışarı nasıl çıkar arkadaşlar? iki olarak çıkar. Burası iki kök beş olur. Yani burası şöyle oldu. altı artı iki kök beş bölü iki oldu. Bu ifadeleri ben iki parantezine alıyorum. Çünkü altının içerisinde, hatta şöyle göstereyim isterseniz. Altının içerisinde bir tane iki var. Değil mi? iki çarpı üçtür bu. Ben bunların içerisindeki ikileri ortak çarpan parantezine aldığım zaman şöyle olur. iki parantezine aldığım zaman burada ne kaldı? üç artı. Buradan ikiyi aldım, ne kaldı? Kök beş bölü paydadaki iki. Bunlar sadeleşti.
Ve köküm üç artı kök beş oldu. Az önce burada ifade ettiğim gibi köklerden bir tanesini üç artı kök beş bulduktan sonra öbürünü de direkt üç eksi kök beş olarak yazabilirsiniz. Çünkü bir tanesi diskriminantın artılısı, bir tanesi de eksili olacaktı. Dolayısıyla bir tanesi üç artı kök beş ise öbürü üç eksi kök beştir. Hemen çözüm kümemizi yazıyorum. Önce küçüğü yazıyorsunuz. üç eksi kök beş. Araya virgül koydunuz. Sonra üç artı kök beş bizim çözüm kümemizdir. Diskriminantın sıfırdan büyük olduğu durumlara iki tane örneğimizi hemen e, verdik. Şimdi diskriminantın sıfıra eşit olduğu durumlara iki tane örnek verelim arkadaşlar. Şimdi burada e, hemen A'mızı yazalım. A'mız kaç? X karenin önündeki katsayı bir. B'miz X'in önündeki katsayı eksi altı. C'miz dokuz. Hemen yazıyorum. E, diskriminant eşittir B kare eksi dört A C. E, eksi B'nin, yani B'nin karesi, eksi altının karesi ne yaptı? otuz altı eksi dört çarpı A'mız bir. C'miz dokuz. Arkadaşlar dört çarpı bir dört. dört çarpı dokuz otuz altı. otuz altı eksi otuz altıdan diskriminantımız kaç oldu? sıfır. Şimdi hemen köklerime bakıyorum. Köklerimden bir tanesi eksi B artı kök diskriminant bölü iki A'ydı. Öbürü de e, eksi B eksi kök diskriminant bölü iki A'ydı. Hatırlayın. Şimdi burada B'nin eksilisi yani altı artı kök içerisinde sıfır bölü iki çarpı A'mız bir. Arkadaşlar kök sıfır dediğimiz şey sıfırdır. Bunu almanıza gerek yok. Yani altı bölü ikiden burası kaç oldu? üç. Öbür kökü bulmanıza gerek yok. Neden? Çünkü altı artı sıfır da altı yapar. altı eksi sıfır da altı yapar. Dolayısıyla birinci kök de altı bölü ikiden üç gelir. İkinci kök de altı bölü ikiden üç gelir. Ne demiştik? Diskriminant sıfır eşit olduğu zaman kökler birbirine eşitti. O yüzden öbürünü bulmanıza gerek yok. Sadece bir tane kök var burada. O da nedir? üçtür. Hemen diğer soruma geçiyorum. Ee, yine A'mızı bulalım. A'mız kaç? X karenin katsayı bir. B'miz kaç? X'in katsayısı eksi dört. C'miz kaç? Sabit terimimiz gördüğünüz gibi dört. Hemen diskriminantı yazıyorum. B kare eksi dört A C. B'miz eksi dört. Karesi ne yapar? on altı. Eksi dört çarpı A'mız bir. C'miz dört. Arkadaşlar on altı eksi dört çarpı bir dört. dört çarpı dört on altı. on altı eksi on altı sıfır. Diskriminant sıfır ise o zaman birbirine eşit iki tane kök olacak. Hemen x bir yazıyorum. Eksi bir eksi b artı kök diskriminant bölü iki a ve x iki aynı şekilde eksi b eksi kök diskriminant bölü iki a. Arkadaşlar b'nin eksilisi eksi dördün eksilisi ne yapar? Artı dört. Artı kök içerisinde diskriminant kaç? sıfır bölü iki çarpı bir. Çünkü a'mız birdi. Arkadaşlar kök sıfır nedir? sıfırdır. Buraya gitti. dört bölü ikiden kaç oldu birinci kökümüz? iki. Birinci kökümüz iki ise diskriminant sıfır olduğu için ikinci kökümüz de ikidir. Bulmanıza gerek yok. Neden? Çünkü dört artı sıfır da dört yapar. dört eksi sıfır da ne yapar arkadaşlar?
Tabii ki dört yapar. dört bölü ikiden yine diğeri de iki geldi. Çözüm kümemiz sadece ikidir. Çünkü birbirine eşit iki tane kök var. Kümenin içerisine aynı elemandan sadece bir tanesini yazıyorsunuz. İkisini beraber yazmıyorsunuz. Şimdi diskriminantın sıfırdan küçük olduğu durumlara örnek. Arkadaşlar burada şunu söylemesi gerekiyor soruda. Çözüm kümesi nedir derse olay biraz daha farklı. O zaman bizim karmaşık sayılara gitmemiz lazım. Burada soruyu şöyle sorması lazım. Reel sayılardaki çözüm kümesi nedir? Reel sayılardaki çözüm kümesini bize sorması gerekiyor. Aynı şekilde diğer soruda da yine reel sayılardaki çözüm kümesi demesi gerekiyor. Peki böyle dediği zaman ne yapacağız? Aynı şekilde yine A'mızı, B'mizi ve C'mizi yazalım. A'mız kaç? X karenin önündeki katsayı bir. B'miz X, e, X önündeki katsayı iki. C'miz beş. Şimdi diskriminantı bulalım. B kare eksi dört A C idi. Hatırlayın. ikinin karesi dört eksi dört çarpı A'mız kaç? bir. C'miz beş. Arkadaşlar dört eksi yirmiden diskriminantımız kaç oldu? İşlem hataları falan varsa kusura bakmayın artık. Ee, diskriminantımız eksi on altı oldu. Eksi on altı sıfırdan küçük müdür? Evet. O zaman diyorsunuz ki çözüm kümesi boş kümedir. Eğer reel sayılardaki çözüm kümesini istiyorsa diskriminantı sıfırdan küçük bulduğunuz zaman çözüm kümemiz boş küme olacaktır arkadaşlar. Hemen diğer soruya bakalım. A'mız kaç burada? X, X karenin katsayı bir. B'miz X'in katsayısı üç. C'miz sabit terim yedi. Hemen yazıyorum diskriminantı. B kare eksi dört A C. B'miz üçtü. Karesini aldığın zaman dokuz eksi dört çarpı A'mız birdi. C'miz de yedi idi. Buradan dokuz eksi yirmi sekiz olacaktır. O da eksi on dokuz olarak bulunur. Sıfırdan küçük müdür? Evet. Peki reel sayılardaki çözüm kümesini mi sormuş? Evet. O zaman çözüm kümesi duyuyor gibiyim. Söyleyin. Boş küme. İşte bu kadar.